Ben semavatı inkar ediyorum. Mülhide diyor. Ben semavatı inkar ediyorum. Melaikelere inanmıyorum. Semavatta birinin gezmesine, melaikelerle görüşmesine nasıl inanayım? Bunların da ispatı lazımdır. Evet, senin gibi aklı gözüne inmiş ve gözüne perde çekilmiş adamlar. Bu adamlara söz anlatmak ve bir şey göstermek elbette müşkildir. Senin gibi aklı gözüne inmiş. Yani aklı göze inmiş ne demek? Yani sadece gördüğüne inanıyor. Şimdi gördüğüne inanan adamın aklın yeri yukarıdadır da gözün üst tarafında. Ama bu göze kadar sukut etmiş. Halbuki gözün gördüğüne inanmak bu hayvanın işidir. Aklın iptaldir. O gözün gördüğüne inanır. Akıl zaten orada iş yapmıyor ki. Göz görünce akıl onu gördüğünde tasdik eder. Aklın işi görmediğini anlamaktır. Öyle değil mi? Gözün görmediğini anlamaktır. Ama sen onları inkar edip akli meselelere sadece gözün gördüğüne bakarsan. Ha, gözün de hani tam görse, gözüne de perde çekilmiş. Yani biz çoğu şeyi görmüyoruz. Çok küçüktür. Görmüyoruz. Mesela küçük canlılar var değil mi? Mikroorganizmalar var. Görebiliyoruz mu? Hücreleri görüyoruz mu? Atomu görüyoruz mu? Yok. Peki çok büyükleri de göremiyoruz. Gözün gördüğü kısım sadece şu ışığın, bak görmen dediğimiz şeyin hakikati budur. Işığın o da bir çeşidi, şu düzensiz ışık denen bir ışık nevi var. Sadece onu görebiliyoruz. Yani gözün gördüğü aslında göz eşyayı görmez. Göz ışığı görür. O eşyadan akseden ışığı görüyor. Yoksa gözün önünde olsa, ışığı olmazsa o şeyin ve o ışık senin göreceğin ışık cinsinden değilse burnunun ucunda olsa görmezsin. Işığın ne kadar nev'i olduğunu da değil mi fenler tespit ediyor da bildiğimiz kısımların içinde bile bir sürü ışık nevi var. Şu bir ışık var işte bu dediğimiz düzen böyle çarpıyor gidiyor her tarafa böyle çarpan düzensiz bir ışıktır. O göze gelince onu görüyorsun. Düzenli olan ışıkları da görmüyorsun. O çünkü çarpıp sana böyle gelmiyor. O düz gidiyor. O gözüne gelmezse görmezsin. Şey var da şu bir tane lazer çocuklar oynuyorlar da işte. Aslında oynamak için değil ama çocuklar da oynuyor. Başka işlerde de kullanılıyor. O ışığı böyle tuttun mu ışık ancak karşıda bir yere çarparsa görüyorsun. Veyahut da giderken değil mi? Yolda giderken bir şeye çarparsa böyle bir duman falan olursa o zaman görüyorsun. Çünkü çarpıyor, dağılıyor. Çarpmadığında oradan geçiyor, senin gözüne gelmiyor ki sen göresin. Şimdi senin gözünde perdeli. Nasıl insan Bu kadar dar bir kalıp içinde hakikati arayabilir ya? Neyi anlayabilirsin o zaman sen? O semavatta bizim gözümüzden gözün göreceği ışık cinsinden değilse göre melek senin burnunun ucunda durduğunda sen yine görmezsin onu. Senin göreceğin cinsten değil ki. Sanki dersin göz her şeyi görüyor da nasıl oldu da meleği göremiyor. Kusuru meleğe veriyor. Görmüyorum, o da yoktur diyor. Ya bu kadar bir mantıksız bir şey olabilir mi? Senin gibi aklı gözüne inmiş, yani illa gözüme göstereceksin diyen bir adam. Gözü de perde çekilmiş. Gözün perdesi zaten herkesin gözünde olan perde.